Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte odamdaki masamı, masamın altındaki eşyaları ve yatağımı ve duvarımı göstereceğim. Ama hemen göstermeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, başlayalım. Burada bir Pinokyo var. Kafası kopmuş bir Pinokyo. Buraya koyuyorum onu. Burada kartlarım var arkadaşlar. Yakınlaşın. Bakın, kartlarım var burada. Burada tabii ki de robotlarım var. Böyle oyuncak robotlar. Süs kullanıyorum ben. Bazen de oynuyorum. Şu düştü. Arkadaşlar, bir de böyle Minecraft şeyim var. Bu biraz sert arkadaşlar. O yüzden düşürmemeye çalışıyorum. Kırılır falan. Arkadaşlar, burada arkadaşım Yiğit'in verdiği bir Clash Royale'den bir kral, mavi mavi kral ve babamın aldığı bir Erse saat, babamın çalıştığı yerden bu koltuğu almış bana. Ve babamın aldığı bir oyuncak vardı ama kırıldı. Like atmayı unutmayın he arkadaşlar. Burada bir kumbara var. Ben büyüyünce kullanırım onu. Burada kalemlerim var. Burada kalemlerim var arkadaşlar. Burada bir Crow'um var. Bir karakter. Şöyle koyayım. Burada kartlarım var arkadaşlar. Böyle kart. Şöyle göstereyim. En çok sevdiğim de bu. Bu şeli. Ama olmuyor ne yazık ki. Benim çok kartım yok. Yani benim arkadaşımın 1000 tane kartı var. Benim yok. Burada bir kamera var. Kamera. Çıktım. Evet. Güzel poz vermişsinizdir inşallah. <laughs> Şöyle. Arkadaşlar, bir de burada kendim yaptığım bir mektubum var. Burada arada bir kitap var arkadaşlar. Yakınlaşın. Burada arada. Görüyor musunuz? Evet. Burada babamın aldığı bir demir ataç var. Demir ataç. Burada arabalarım var. Arabalarım. Şurada. Görenler vardır. Buradalar. Burada bir silgim var. Böyle bir silgi. Burada gözlüğüm var. Şöyle bir gözlük. Evet. Poz verdikten sonra geçebiliriz. Burada ışık atan bir şeyim var. Evet, size ışık atıyorum. Burada kinderim var. Böyle bir kinderim var.
Şimdi şu koltuğumu göstereyim. Burada bir yastığım var. Bir de koltuğum şöyle esneyebiliyor. Şöyle. Arkadaşlar bakın. Bütün gücümü kullanıyorum. Ah, tamam. Böyle esneyebiliyor. Bir de ben bunu yükseğe çıkardım. Aşağıda da oluyor. Arkadaşlar gelin gelin gelin. Bakın bakın. Kutum var bir de. Oyuncak kutum var burada. Kardeşimin ve benim şeylerimiz. Burada bir şeyim var. Silah. Burada bir tane daha silahım var. Mermileri var. Burada mermi var. Böyle. Bakın arkadaşlar. Burada derinin oyuncakları var. Böyle lol. Şimdi bunu kapatıyorum. Dur kapanmıyor. Kapan. Heh. Şunu ben buraya koyuyorum. Orada saklıyorum ben. Arkadaşlar masamın altı da böyle. Masamın altı. Evet. Şurada bir kutu görmüşsünüzdür. Burada böyle bir şeylerim var. Böyle büyüyünce belki bir şey yaparım onlarla. Burada kart defterim var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın sonuna kadar kart dolu. Sonuna kadar. Bakın. Bakın. Başka serilerin kartı da var. Sonrasında masamı gösterdikten sonra daha göstermemişim. Arkadaşlar burada dedemin aldığı bir şey var. Stres şarkı. Bunu da dedem almıştı. Ben bunu da çok seviyorum. Burada arkadaşlar. Burada bir neyim var. Burada karakterlerim var. Burada şeylerim var. Resimlerim var. Burada uyku arkadaşlarım var. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.